Merhabalar sevgili YouTube arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım? İnşallah iyidirsiniz. Size şöyle bir dışarı çıktım, şöyle bir video çekeyim dedim. Yine. Evet. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? İnşallah, inşallah her şey yolundadır. Evet. Yine yollarımızda sürekli bir tamirat. Geçmeye yol bulamıyoruz vallahi. Neyse şu kenardan doğru geçelim. Şuraya gireceğim, Pfenigland'a. Şurada. Şöyle bir girelim. Okullar açılıyor ya. Bunların içine şeker falan dolduruyorlar. Okula başlarken ellerini alıyor çocuklar burada. Evet. Okul malzemeleri gelmiş. Okullar açılacak ya. Ha, ne kadar güzelmiş. Güzel şeyler var. İnsanın okula gidesi geliyor vallahi. Ne kadar güzel.
Gevşek yapraklı bağlayıcı. Ben şimdi başka şeyler
Şöyle şuradan geçelim. Bir zaman şundan çok aramıştık. Şöyle biraz turlayalım. Bakın. Bunlar da kesme masa örtüleri. Güzelmiş ama renkleri. Zannedersem metresi 4,99. Evet. Şu brownie'ler çok güzel oluyor. İşte bir paket alalım da. Kahvaltıyla, çayla kahvaltı diyorum. Çayla yemesi güzel oluyor. Burası da böyle deterjan bölümü. Şunu aldım. O kadar güzel kokuyor ki.
Mantarlar falan var. Ariyeller 8.99'a düşmüş. 30 yıkamalıkmış. Buranın da terlik reyonu. Bakın. Şunlar güzel aslında. Ayağı da acıtmaz. Şunlar. Şunlar da yünlüymüş, güzel. 4.99'muş bunlar. Ay şunların güzelliğine bakın. <laughs> Ne kadar tatlılar baksanıza. Size bir kısa bir görüntü yapayım dedim. Burası dediğim gibi Pfenigland. Her türlü ürün var. Eşortmanlar falan var. Çoraplar var. İpler var. Görüyorsunuz. Burada da bayağı güzel naylonlar var. Ya da saklama kapları. Bıçaklar, tavalar. Pek büyük değil. Ama yine de idare ediyor. Şöyle kaplama kabları var. Görüyorsunuz. İşte. Şöyle bardaklar var. Evet. Uzatma kabloları gibi gibi şeyler. Evet, gördüğünüz gibi. Ben de şuradan şu brownie'lerden alayım 2 paket. Buradan çıkıp aşağı doğru yürüyeceğim.
Şu brownie'lerden. Şunlardan iki paket alalım. Evet arkadaşlar, ben şunlardan alayım. Sonra tekrardan açarım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Küçük bir de Aldi'ye uğradım. Orayı size çekmedim. İşte yumurta aldım. Meyve suyuydu. Yoğurttu. Domates, menemenlik bir domates, kıyılmış domates, peynir, avokado, peynir, bir iki de çikolata aldım. Böyle ekmek aldım. Sonra eve geldim. Orayı size çekmedim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Like atmayı unutmayın lütfen. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.